Abone ol, beğen, zili aç falan.
Allah! Lan ne yaptım ya? Allah ceza. Luis! Luis! Ah, Luis bebeğim, bebeğim, bebeğim bana bak. Dur, ölüyorum. Buldum, bir şey buldum. Harika. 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 Bir çekilebilir misiniz? Anahtarım yüklendi. Anahtarım yüklendi. Bir çekiliniz. Ha, çok teşekkür ediyorum beyefendi. Allah razı olsun beyefendi. Ya ben buradan hiç keyif almadım ya. O ne? Allah affetsin abi seni. Seni Allah affetsin abi. Sen kendine baktın mı aynada beyefendi? Aynada kendinize baktınız mı acaba? Oğlum saygıyla eğil bu adamın önünde. Allah! Yaşanmadı. Pardon hanımefendi. Hemen bir doğrulayalım seni. Ama kadın yok oldu. Ha. Bu ne saçma bir şey ya. Adamın ağzında gözü mü vardı, bana böyle geldi. Ay, neresine konuşuyor abi? Hı? Ah! Ne oldu? Neden oldu? Ne oldu? Neden öldüm? Neden öldüm ya? Arkanda. Ben cici kuş. Ben cici kuş. Cici kuş ben. Ben cici kuş. Vurma bana. Cici kuş. Hiç. Yok bir şeyim yok. Seni elindekini bırak. Elindekini bırak. Elindekini bırak. Ya ne yapayım, aptal mısın ya? Ben seninle hiç edepsiz adam. Ahlaksız. Ya ne kadar edepsiz insanlarsınız ya. Yolda geçiyordum, doğru düzgün yoluma izime bakıyordum ben ya. Bir kurdu geliyor, bir bunlar bana şey yapıyorlar, saçma sapan hareketler. Bir saçma sapan bir vurmaklar etmekler. Ya yolda da mı geçemeyeceğim ya ben? Ha? Aa! Olmadı. Allah beyefendi. Allah'ım. Dur. Dur. Yapma. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey görmedin. Hiçbir şey görmedin sen. Bir tane savaş Ezra. Erzak. Konuşamıyorum. Ah! Ay yapma evladım, Allah rızası için. Ya vurma be. Allah'ım ölüyorum ya. Yapma yapma. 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 Gel bili bili. Bili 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 bili.
Abi ne geliyor, abi ne geliyor? Bura nere ya? Ya bu ne? Abi, abla, teyze, teyzeciğim canım benim. Bir tanecik aşkım ya. Bir tanecik aşkım. Git aşkım benim. Allah'ım iki tane mi? Kaçalım buradan. Kaçalım buradan. Kaçalım. Kaçabiliyor muyuz? Luis başka yere kapış. Başka yere kapış. Çıkış arıyorum. Çıkış arıyorum. Başka yere tut bunu.